Hanımlar, beyler, ağalar, beyler, ağalar, amcalar, dayılar, yengeler, abiler, ablalar. Sokaktaki adamdan Ali, Veli, kırk dokuz elli, Ayşe, Fatma, göbek atmadan selamlar, öpücükler, mutluluklar, güzel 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 şeyler, güzel şeyler sizinle olsun. Bugün size nereden sesleniyorum biliyorsunuz mu? <laughs> Nereden bileceğiniz ya? Tokat'tan sesleniyorum. Tokat'la ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Neden Tokat'tayım bugün? Neden Tokat sokaklarında? Tokat Tokat. Bildiğimiz Tokat değil, şehir Tokat. Tokat'tan neden sesleniyorum size? Birazdan o konuya geleceğim. Şimdi haftaya, geçen haftaya şöyle bir bakış atacağız. Bu taraftan, bu taraftan, yukarıdan, aşağıdan, her taraftan bir bakış atacağız. Açacağız inşallah. Kısmet olursa. Ama önce neye değinmek istiyorum biliyorsunuz mu? Şu bizim futbol milli takımımız var ya, bu milli takımın bir de kaptanı var. Burak Yılmaz. Şimdi Burak Yılmaz Portekiz maçında bir gol attı. Sonra bir de penaltı oldu. Penaltıyı çıktı dedi ki ben atacağım dedi. Ama atamadı ve biz Dünya Kupası, bu Katar var ya, Katar, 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 Katar'daki Dünya Kupası'na gitme umudumuzu ortadan kaldırdık. Burak penaltıyı kaçırdı. Vay efendim, sen misin penaltıyı kaçıran? Başlamışlar sosyal medyadan. Yani bu sosyal medya var ya, Twitter, Twitter, Instagram, Instagram, bilmem kaç gram, Facebook, Facebook. Oradan linç etmişler Burak Yılmaz'ı. Ayıp ama be ya. Vallahi ayıp ya. Burak Yılmaz'ı sevmeyebilirsiniz ama milli takımın kaptanıdır. Kaçırmıştır. Ya penaltıyı Enes atsaydı ya kaçırsaydı, gencecik çocuğu siz lime lime yapar çıtır çıtır yerdiniz. Burak Yılmaz belki bir final yapmak istedi çocuk ama gitti. Ya çocuk dediğime bakmayın, kaç otuz küsur yaşında adam yapmak istedi bu finali, atamadı penaltıyı. Yok Ronaldo şunları yapmış arkasından, yok bunları yapmış. Abi kocaman adam, bak ben herkese abi demem ama Burak Yılmaz'a derim. Ya Galatasaray'da, Trabzon'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Çin'de, orada, burada, Avrupa'da, Fransa'da her yerde oynadı. Adam otuz beşinden sonra bu tecrübeyi kazandı. Kaçırabilir, hizmet etti. İyisiyle kötüsüyle penaltıyı kaçırdı, olsun. Bir dahaki seneye yeni gençler geliyor. Enes geliyor, o geliyor, Kerem geliyor. Ondan sonra Cuma Yunus geliyor, Abdülkerim, Abdülkadir, her neyse bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü gençler var. Bak Arda var Fenerbahçe'de. Gencecik çocuklar Arda. Ondan sonracıma ne vardı? Ferdi var. Rıdvan var Beşiktaş'ta. Gencecik gencecik çocuklar var. Bursaspor'da da bizim çok böyle gencecik çocuklar var. Artık burası, Burak'a teşekkür edelim ve gitti. Zaten gitti. Bakacağız önümüze. O yüzden Burak Yılmaz'a haksızlık etmeyelim.
Tamam. Zaman zaman böyle uyduruktan penaltı aramaya çalıştı. Çalışmadı değil ama e, penaltı bu abi. Kaçabilir abi. Bak ben herkese abi demem. Nitekim kaçırdı. Hayırlısı olsun. Demek ki kısmet değilmiş diyeceğiz. Artık önümüze bakacağız. Neyse, bu futboldan yaptığım girişten sonra hemencecik şimdi neden Tokat'tayım? Çünkü dünya liderimiz Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Tokat'a havaalanı açtı. Yeni Tokat Havaalanı. Bakınız, yeni Tokat Havaalanı. iki milyon yolcu garantili değil. iki milyon yolcu kapasiteli. Şimdi ne kadar yolcu garantisi verilmiş bilmiyoruz açıkçası. Şimdi diyorlar ki e, yandaşlar, işte iktidar yanlıları, işte Erdoğan sevdalıları, ölümüne Erdoğan diyenler diyor ki kıskanıyorsunuz, hizmet istemiyorsunuz, hizmet. Ya bir dakika, bir dakika. Ya dur şu başım kaşındı, şurayı bir kaşıyayım. Heh, niye kaşındıysa şapka kaşındırıyor arada bir de. Heh, ne diyordum? Şimdi biz hizmete karşı değiliz. Hizmet yapılsın. Şimdi gittin sen Kütahya'ya Zafer Havaalanı yaptın abi. Ne oldu? Bilmem kaç milyon yolcu garantisi verdin. Oldu mu? Ulan bu kafam gene kaşınıyor bizim. Bitlendik mi? Pirelendik mi? Ne olduk bilmiyorum, anlamadım. Böyle başım başım kaşındı. Şapkayı yeni yıkadım ya. Herhalde ondan kaşıntı yaptı. Gıcık. Yani gıcık gıcık oldu. Gıcıklık değil mi yani? Değil mi? Neyse, ne diyordum? Zafer Havaalanı Kütahya'ya yapıldı. Ya kardeşim biz demedik ki Kütahya'ya havaalanı yapma, Tokat'a havaalanı yapma, oraya buraya yapma. Sadece neden bu kadar yolcu garantisi veriyorsun? Mesela Tokat'a yapmışsın havaalanı. Tamam, güzel, iyi yaptın. Peki iki milyon yolcu gidecek mi oradan? iki milyon yolcu kapasiteli yapıyor. Yap tamam. Ama kaç yolcu garantisi verdin? He? Mesela Çanakkale'ye on sekiz Mart Köprüsü yapıyorsun. Günde kırk beş bin araç geçişi yapıyorsun. Ya bedava olduğu gün bile on dokuz bin araç geçmemiş ya. Şimdi o kırk beş bin aracı tamamlayamayınca kimin cebinden çıkacak ha? Soruyorum. Soruyorum şimdi. Çünkü benim ha buradaki cepten çıkacak. Sormamak değil, öğrenmemek ayıp. Soruyoruz ama öğrenemiyoruz. Sorunca da vay nankör, vay FETÖ'cü, vay şucu, yok fitneci, yok bilmem neci diyorlar bize. Diyorlar, bana da diyorlar. Ama biz soracağız. Ben vatandaş olarak soracağım. İktidara da soracağım, muhalefete de soracağım. Hem muhalefet deyince Kemal abinin şeyi e, sonraya saklıyorum. Yine onun, onun hakkı bende saklıyorum. Her videoda soracağım Kemal abiye. Sırası gelince soracağım. Şimdi Tokat'a havaalanı yaptın. Bana söyle bakalım kaç yolcu garantisi verdin he? Verdin mi? Vermedin mi? Bilelim. Çünkü benim cebimden çıkacak bu para.
Sormak lazım. Soracağız, öğrenemeyeceğiz. Soracağız, söylemeyecekler, gizli diyecekler, işte yok bilmem ne sırrı diyecekler, bilmem ne falan filan Inter Milan diyecekler. Ben o yüzden kızıyorum, sinirleniyorum. Tamam mı abi? Bak ben herkese abi demem. Niye demem? Ben sevdiğime abi derim. Sayın Cumhurbaşkanı abim bak. Ülkemizin seçilmiş Cumhurbaşkanısın ama bunlara senin açıklık getirmen lazım. Hiç kusura bakma. Biliyorum sen bazen kusura bakıyorsun. Böyle sorunca sinirleniyorsun, kızıyorsun. Sinirlenme. Biz seni boşuna mı Cumhurbaşkanı yaptık, tek adam yaptık? Bu ülkeye huzur, refah, rahatlık getiresin diye. E var mı huzur? Yok. Var mı refah? Yok. Ha var, var. Mesela senin oğlan var, Bilal oğlan. Çıktı bir konuşma yaptı. Çok enteresan. Zaman zaman enteresan konuşmalar yapıyor Bilal abi. Bak Bilal abi, baban Cumhurbaşkanı diye sana abi diyorum. Yoksa ben herkese abi demem. Tamam mı abi? Bak bunun kıymetini bil. Şimdi çıktın konuşma yaptın. Dedin ki Türkiye'de dedin beş bin lira alan maaş alan bir vatandaş, bak bir vatandaş beş bin lira alıyor. Amerika'da bir vatandaş üç bin dolar, dolares var ya dolares, bu dolares üç bin dolar alıyorsa bizimki daha rahat huzurlu yaşıyor. Amerika'da garibanlar, fakirler üç bin dolara geçinemiyorlar diyorlar. Baba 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 baba. Bilal abi bak ben herkese abi demem ama böyle kandırma bizi. Yeme beni Bilal abi. Bak baban Cumhurbaşkanı diye sana abi diyorum. Hop mikrofona vuruyordum az kalsın. Böyle sinirleniyorum ama ben de. Benle oynama, benle billur geçme. üç bin dolar alacak Amerika'da ama zor geçinecek, rahat geçinemeyecekmiş. Hı. Yemezler, hayvan terli der atalarımız bizim. Ama bazıları çıkıyor da işte neydi o? Ee, İstanbul'da bir şoförler odası bilmem ne şey mi? Diyor ki zamlar yapıldı çünkü insanlar çok masraf yapmasınlar. Doğalgaza yapılan zammı da biri çıkmış savunmuş. Niye doğalgaza zam yapılıyor? Çünkü insanlar tasarruf etsinler diye. La oğlum geç, de get, de get. İnsanlar soğukta, Mart'ın ortasında kar yağdı. Tasarruf mu yapacak? Kıçı donacak orada. Çok fatura yakmasın, fatura gelmesin. Zaten yakamıyorlar. Fatura yakıyor çünkü bir taraflarına. Yani tamam mı abi, bak benle dalga geçmeyin. Ben herkese abi demem ama bazen ağzımdan kaçıyor böyle. Abi diyorum, sinirleniyorum ona göre. Tamam mı abi? Bak şimdi sıra geldi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kemal abi bak sana abi diyorum. Saygım var. Sonsuz saygım. Nasıl Cumhurbaşkanımıza saygı gösteriyorsak sana da saygı gösteriyorum ama ben sana çok çok kızmaya başladım. Daha önceki videolarda ben söyledim. Ne dedim? Bak seni gaza getiriyorlar. Birileri seni şişiriyor. Hadi aslanım sen bu sefer Erdoğan'ı yenersin. Hadi koçum hadi diyerek sana gaz veriyorlar.
Sen hala farkında değilsin. Tıpkı Ekmelettin'de de sana böyle kış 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 deyip gaz verdiler. Sonra gittin Ekmelettin'i soktun bize. Bak, doğru aday göster. Ekrem abi orada, Mansur abi Ankara'da, Ekrem abi İstanbul'da. İkisi de aslanlar gibi. Vatandaş, sokaktaki adam, bizler diyoruz ki kazanacak, garanti kazanacak birini aday göster. Bak maazallah yanlışlıkla kendini aday gösterirsen, e bir de üstüne kaybedersen. Aha bak burada söylüyorum, bir daha söylüyorum. Geçen hafta söyledim, ondan önceki hafta söyledim. Haftaya bir daha söyleyeceğim. Şimdi bir daha söylüyorum. Kaybedersen seçimi, bak bu parmağı görüyor musun? Anam avradım olsun, seni Ankara'da bulur. Ne yaparım? Anladın? Tamam. Şimdi sohbeti, muhabbeti bugünlük haftaya bakışı kesiyorum, bitiriyorum. Hepiciğinize sağlık, huzur, huzur diliyorum ya. Huzurdan daha güzel ne olabilir abi? Bak ben herkese abi demem. Ama niye size abi, size abi diyorum? Çünkü ben sevdiğime, saydığıma abi derim. Değil mi abi? Haydi kalın sağlıcakla. Hayırlı işler.